Bir öğrencimiz haber verdi bize. İşte arkadaşının boğazına şeker kaçtığını söyledi. O esnada koşarak öğrencimize yetiştim. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan almış olduğum ilk yardım kursuyla beraber almış olduğum eğitimle ağzını kontrol ettim. Ağzını kontrol ettikten sonra Heimlich manevrasıyla çocuğumuzun boğazındaki nefes borusuna kaçan şekeri çıkarttık. Mutluyum. Çok şükür çocuğumuzun sağlık durumu da iyi. Ailesine de haber verdik. Evde çocuklarımıza nasıl bakıyorsak, görev yaptığımız okulda da o şekilde, o hassasiyetle çocuklarımıza bakıyoruz. Bu müdahaleleri bilmemiz gerekiyor.